Fareli Köy'ün Kavalcısı masalının trajik gerçek hikayesini biliyor musunuz? Hristiyan inanışına göre Kudüs'ün yeniden ele geçirilmesi için yapılacak bir seferde çocukların saf ve temiz kalplerinin Tanrı'nın yardımını getireceğine inanılıyordu. Bu düşünceyle bir grup genç bir tür dini coşku içinde kendilerini Kudüs'e gitmek için hazırlamışlardır. bin iki yüz on iki yılında Fransız ve Alman çocuklarının kendilerini Kudüs'e götürmek için hazırlık yapıp yola çıkmalarına karar verdiler. Bu çocuklar toplamda binlerce kişiye ulaşan büyük bir kalabalık oluşturmuşlardır. Seferin başındaki liderler çocuklara denize doğru ilerleyip Musa Aleyhisselam'a denizin yarılması gibi olacağına inanmışlar ve Kudüs'e ulaşabileceklerini söylemişlerdir. Ancak bu çocuklar yolda karşılaştıkları birçok tehlike, açlık ve hastalıklar arasında çoğu çocuk hayatını kaybetmiştir. Seferin başlangıcında bazı kaynaklara göre çocuklar Akdeniz'e varmayı umuyorlardı. Fakat çoğu çocuk ya köle olarak satılmış ya da sefere çıkan grup parçalanmış ve dağıldığı için pek çoğu ölümle sonuçlanan bir yolculuğa çıkmıştır. Diğer kaynaklara göre çocukların deniz yoluyla Kudüs'e ulaşmayı başaramadığı, hatta büyük kısmının korsanlar tarafından köle olarak satıldığı aktarılmaktadır. Peki bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı çok merak ediyorum.